Melekler, dünyamız ve üst alemler arasında mesaj iletme görevini yerine getiren nurdan varlıklardır. Her daim yanımızda olduklarını ve bizleri koruduklarını biliyoruz. Şimdi kişilik testimizde gözüne çarpan ilk melek hem sana hayatınla ilgili bir mesaj verecek hem de kişiliğinin enteresan yönlerine ışık tutacak. Şimdi derin bir nefes al ve kalbini meleklerin güzel enerjisine aç. Sana göstereceğim meleklerden ilk dikkatini çekeni seçmen gerekiyor. Hazırsan başlayalım. Dikkatini çeken meleği seçtiğine göre yorumlara geçebiliriz. Birinci melek. Birinci meleğin sureti görünmüyor ve sadece kanatlarını görebiliyoruz. Onu sarmalayan muhteşem ve yüksek enerjili eflatun rengi dikkatini çekmiş olabilir. Meleğin görünmemesi senin de gizemli ve zaman zaman insanlar tarafından zor anlaşılan bir kişilik olduğunu gösteriyor. Seni tanımak için zaman ayıran kişiler ise içindeki derinliği fark ettiklerinde büyük bir şaşkınlık yaşıyorlar. Sen yüksek enerjilerle iç içe olan birisin ve dünyevi hırslar ve koşuşturmalar seni çok fazla yoruyor. Bazen bu dünyaya ait hissetmiyor olabilirsin kendini. Sanki çok daha sevgi dolu ve farklı enerjilerle yüklü yüksek alemleri özlüyor gibisin. Birinci meleği sarmalayan eflatun rengine ve ametist doğal taşına hayatında daha fazla yer vermelisin. Ametist taşının ve bu rengin taşıdığı titreşim seni kötü enerjilerden koruyacaktır. Birinci meleğin sana özel mesajı ise şu: Önemli bir değişim dönemindesin. Bazı beklenmedik ama güzel gelişmeler hayatını değiştirebilir. Her zamankinden daha fazla inançlı olmaya ve pozitif kalmaya dikkat et. Çevrende canını sıkan insanlardan artık uzak durmak konusunda kararlı olmalı ve seninle uyumlu enerjisi olan insanları hayatına çekmelisin. Bil ki her şey yolunda ve muhteşem değişimler seni bekliyor. İkinci melek. Şifa vermeye odaklı bu meleği seçmiş olman senin hakkında bazı ipuçları veriyor. Bu dünyaya güzel enerjini vermeye ve böylece herkesin ihtiyacı olan şifalanmaya katkıda bulunmaya geldin. Zor zamanlardan geçen dünyamızda adeta ışık saçan iyileştirici bir gücün var. Bu sebeple zaman zaman seni üzen ve yoran insanlar ve durumlarla karşılaşıyorsun. Bu durum seni üzüyor olabilir ama hayata geliş amacın şifa vermek.
Bunu yaparken ilk önce kendi kendini şifalandırmayı ihmal etmemelisin. Enerjini gereksiz yere harcamamalı ve bazen dinlenmeye ya da eğlenmeye zaman ayırmalısın. Resimde özellikle kalp çakrasına şifa veren bir kişi görüyoruz. Arkasında büyük şifalandırıcı melek, taç çakrasından yükselen enerjiler gönderiyor. Kalbindeki sevgi çok derin ve güzel. Çevrende bunu takdir edememiş insanlar olabilir. Bu senin yalnız olduğun anlamına gelmiyor. Şifa veren meleğin hep yanında. Bunu sakın unutma. İkinci meleğin sana özel mesajı ise şu. Kalbini sevgiye açmalısın. Daha önce yaşadıklarının seni kapatmasına izin vermemelisin. Seni çok mutlu edecek bir ilişki veya dostluk hayatına en yakın zamanda giriyor. Kalbindeki güzellikleri bu özel kişi veya kişilerle rahatlıkla paylaşabileceksin. Reiki gibi şifa vermeye odaklı çalışmalar hakkında bilgi edinirsen hayat yolunda daha mutlu olursun. Şu anda çevrende iyileşmeye ihtiyacı olan birisi bu süreci sağlığına kavuşarak atlatacak. Her gece uykuya geçmeden önce olumlama çalışmaları yapmayı ihmal etme. Üçüncü melek. İçindeki çocuğu onurlandıran bu iki meleği seçmiş olman tesadüf değil. İçindeki saf ve çocuksu güzelliklere açık tarafın artık ortaya çıkmak istiyor. Yaşadıkların kendini korumak için bu yönünü bastırmana neden olmuş olabilir ama içinde aslında sevgiyle kucaklanmak isteyen kırılgan bir taraf var. Hassas ve duygulu bir insansın ama sosyal maske olarak uzak ve soğuk bir insanmış gibi kendini göstermeyi seçmiş olabilirsin. İçinde hiç sönmeyen bir umut ve iyimserlik var. Yeni yerler görmek, yeni insanlarla tanışmak ve hayatın farklı deneyimlerini yaşamak istiyorsun. Bunun için karşına çok güzel fırsatlar çıkacağını bu iki tatlı melek müjdeliyor. Artık hayatında istediğin çıkışı yapacaksın. Çocuklar, hayvanlar ve yardıma muhtaç insanlarla inanılmaz güzel bir iletişimin var. Neşeli olduğun zamanlar etrafına yaydığın enerji insanlarda alışkanlık yaratıyor. Ama maalesef negatif etkilere biraz fazla açıksın. Enerjin hızla düşebiliyor ve öyle olduğunda ise toparlanmak biraz zor oluyor. İç dünyanı sadece gerçekten güvendiğin insanlara açman, korunman için çok önemli. Üçüncü meleğin sana özel mesajı ise şu. İçindeki saf çocuğu ne olursa olsun kaybetmemelisin. Bunu görüp anlayacak bir eş seçimi senin için çok önemli. İlk önce dost olduğun birisiyle aşk ilişkisi kurmalısın. Uzun bir süre dostluk ettikten sonra yakınlaşman senin için koruyucu olacaktır. Karşına muhteşem fırsatlar çıkıyor. Korkmadan bunları değerlendirmelisin. Saf bir inançla ve iyimserliğini kaybetmeden hareket etmelisin. Bil ki kalbinin güzelliği hayatına bu fırsatları çekiyor. Dördüncü melek.
Zarif bir güzellikle havada süzülen bu meleği seçmiş olman senin nasıl da ince bir ruha sahip olduğunun bir göstergesi. İnce, hassas ve sanata yatkın bir insan olarak yüksek zevklere sahipsin. Detaylara önem veren biraz mükemmelliyetçi bir yapın var. Sahne sanatlarına yeteneğin var ama göz önünde bulunmak nazik ruhunu yorabilir. Bu yüzden dengeli ve sakin bir yaşam sürmelisin. İç huzurunu bozan konuşmalardan, kaba insanlardan ve rekabetçi ortamlardan uzak durmalısın. Hassas iç dünyan olumsuz enerjilerden hemen etkilenebilir ve bu maalesef bazen bedenine yansıyabilir. Psikolojik kökenli bazı rahatsızlıklar oluşturabilir. Tüm bunların olmaması için düzenli, kendini rahatlatmaya yönelik çalışmalar ve meditasyon yapabilirsin. İç rehberliğine ve ruhunun sesine daha fazla dikkat vererek seçimler yaparsan çok daha mutlu olursun. Kalabalıklardan uzak ve doğayla iç içe bir yaşam, aradığın huzuru sana getirecektir. Hayatında bereketin ve bolluğun artacağı ve maddi rahatlamanın olacağı bir döneme girmek üzeresin. Dördüncü meleğin sana özel mesajı ise şu: saklı kalmış yeteneklerini artık ortaya çıkarmanın zamanı geldi. Bunun için gerekli eğitimleri almalı ve fırsatlara hayatında yer açmalısın. Maddi olarak rahatlaman iç huzurunu yakalamanı kolaylaştırıyor. Seçimlerini yaparken sana gönderdiğim küçük işaretleri yakalamaya çalış. Ne kadar güçlü olduğunu bilmeni istiyorum. Bir de kendini katı bir şekilde eleştirme huyundan uzaklaşmanı istiyorum. Her şeyi sevgiyle akışına bıraktığında tüm enerjiler senin için uyum içinde çalışacak. Beşinci melek. Elinde kılıcıyla ve muhteşem gücüyle göz kamaştıran bu meleği seçmiş olman hayatında çok önemli bir dönemde olduğunu gösteriyor. Bu dönem büyük başarılara imza atacağın bir dönem olabilir. Her zamankinden daha fazla güçlü durmalısın. Kendini ve sevdiklerini korumak için fazladan uğraşıyor olabilirsin. Yine de bu durum seni endişelendirmesin. Aslında tüm bu yaşananlar senin yükselmen ve çok daha iyi bir konuma gelmen için. Hayallerini gerçekleştirmek için attığın tüm adımlar karşılığını buluyor. Önemli insanlarla bağlantılar kuruyorsun ve tesadüf olamayacak kadar güzel rastlantılar kaderini değiştirmeye başlıyor. Tek yapman gereken kabuğundan çıkmak ve adım atmak. Gerisi ilahi güçlerin de yardımıyla hızla gerçekleşecek. Azimli, dürüst ve açık sözlü kişiliğin ve yüksek enerjin bir araya geldiğinde önünde hiçbir engel duramaz. Sadece biraz daha şansa ihtiyacın var ama artık melekler tarafından öyle bir destekleniyorsun ki kapalı tüm kapılar açılıyor. Tek dikkat etmen gereken nokta çabuk karar vermemek ve herkesi dinleyerek kafa karışıklığına kapılmamak. Bunun için isteklerini ve niyetlerini yazacağın bir defter edinebilirsin. Bu defter sana atman gereken adımlarda yardımcı olacaktır.
Beşinci meleğin sana özel mesajı ise şu. Şu ana kadar şans senin yanında değilmiş gibi görünüyordu ama artık bu durum değişti. İçindeki gücü hayata geçirme zamanın geldi. Seni ve sevdiklerini koruduğumu bil ve zaman zaman benimle iletişime geçerek isteklerini net bir dille bana anlat. Yolunun hızla açıldığını göreceksin. Başarı ve takdir görme sana sunduğum armağanlar. Zamanı geldiğinde sen de başkalarına başarmaları için gerekli kapıları açmayı unutma. Azmini ve dürüstlüğünü asla kaybetme. Altıncı melek. Çocukları şefkatle gözeten koruyucu meleği seçmiş olman senin sevgi dolu kişiliğinin bir göstergesi. Aynı zamanda kendi koruyucu meleğinin de seninle yakın bir iletişimde olduğuna işaret ediyor. Şu aralar anlamlı tesadüflerle daha sık karşılaşıyor olabilirsin. on bir on bir gibi tekrarlayan sayılar ve aklından geçen bir sorunun cevabı olan sözler duyuyor olabilirsin. Bunlar senin kendi koruyucu meleğinin endişelenmene hiç gerek yok, ben hep senin yanındayım ve seni koruyorum deme şeklidir. Sezgileri güçlü bir insan olduğun için zaman zaman mantığa ters bazı hareketler yapıyor gibi görünebilirsin. Oysa bunlar senin ve herkesin hayrına yaptığın şeyler. Zaman zaman çevrenden yeterince takdir görmüyormuşsun gibi hissettiğin oluyor. Bunun önemli olmadığını, esas olanın kendini sevme ve kendine güvenme olduğunu hep aklında tutmalısın. Kendinden zor durumda olanları, zayıf halde olanları içgüdüsel olarak koruyup kollamak istiyorsun. İçindeki bu istek seni çevre sorunlarına duyarlı bir kişi haline getiriyor. Kötü gün dostusun. Bu yönün arkadaşların tarafından iyi biliniyor. Dostlarının sırlarını saklayan güvenilir bir limansın. Yalnız şunu bil ki sen sıkıntıya düştüğünde çevrende kimseyi göremesen de koruyucu meleğin senin için tüm yolları açıyor. Kalbinin temizliği ve iyiliği böyle zamanlarda sana geri dönüyor ve ilahi güçler tarafından korunduğunu hissediyorsun. Dikkat etmen gereken önemli bir konu, çevrendekilerin söylediklerinden çok etkilenerek gereksiz risklere girmen. Güvendiğin insanların sözlerini dinlemen önemli ama kimin sözüne göre hareket edeceğin konusunda çok seçici olmalı ve en nihayetinde içindeki sesi dinlemelisin çünkü o ses koruyucu meleğinin sesidir. Altıncı meleğin sana özel mesajı ise şu. Küçücük bir çocukken de seni koruyup gözetiyordum ve bu durum şimdi de hiç değişmedi. Sana varlığımı küçük işaretlerle göstermeye çalışıyorum. Lütfen bunların daha fazla farkına var. Önümüzdeki günler hiç olmadığı kadar mutlu olabilirsin. Yeter ki kendine güvenini ve sevgini kaybetme. Sana seni yansıtmayan ve aynı frekansta olmayan insanlarla sırf yalnız kalmamak adına arkadaşlığını sürdürmene gerek yok. Bazen tek başına kalıp kendi iç sesini dinlemeye de zaman ayırmalısın. Doğanın içinde sessiz kalırsan benim de orada olduğumu hissedeceksin. Yedinci Melek.
Karanlığı aydınlatan bir mumu umutla taşıyan bu meleği seçmen, senin gizemli ve bir o kadar da özel enerjini simgeliyor. En umutsuz durumlardan bile ışığını saçarak kurtulabilirsin. Bazen tüm bu zorlukları ve sıkıntıları niye üst üste yaşadığını sorguluyor olabilirsin. Bunun nedeni ruhunun tüm bu deneyimlerden edindiği derslerle parlaması. Aslında bunlar zorluk değil, bunlar senin yolunu aydınlatmak için. Son dönemde böyle şeylerin çok daha fazla farkına varmaya başladın. Karanlığın içinde yolunu kaybetmiş gibi hisseden o yanın şimdilerde biraz daha sakin ve umutlu. Bu hisler çok doğru çünkü çabalarının karşılığını almak üzeresin. Hayatında umulmadık gelişmeler olacak ve bunlar kendi içine kapalı kalma döneminin bittiğini gösteriyor. Artık kendini yalnız hissetmeyeceksin. Çevrende seni destekleyen ve sevgi veren anlayışlı insanlar olacak. Hayatındaki durgunluk ise sona eriyor. Güzel iş fırsatlarıyla karşılaşabilirsin. Niyetlerinin ne kadar güçlü olduğunu bilmen çok önemli. Düşünce gücünle yarattığın pek çok karanlığı ve aydınlığı fark etmen çok önemli. Bunları fark ettikçe daha mutlu olduğunu göreceksin. Kişisel gelişim kitaplarını okumaya daha fazla vakit ayırmalısın. Yaşadıklarının ruhsal olarak ne anlama geldiğini anlamak seni daha da rahatlatacak ve bundan sonra atacağın adımları yeni bir umutla dolduracaktır. Ruhunun ihtiyacı olan bilgiyi ondan esirgeme ve bunları konuşabileceğin insanlarla bir araya geleceğini unutma. Yedinci meleğin sana özel mesajı ise şu. Bazen seni üzen ayrılıklar ve acılar yaşadın. Bazen kendini karanlıkta ve yalnız hissettin. Tüm bunlar olurken ben hep yanında seni izliyordum. Yapabileceğin her şeyi en iyi şekilde yerine getirdin. Geçmişle hesaplaşmana artık gerek yok. Artık şimdiki anda kalmanı ve sakinleşmeni istiyorum. Tüm bu yükleri bir kenara bırak ve ruhunun sesini dinle. Bir kitapçıya git ve ben sana orada hangi kitapları okuman gerektiği konusunda yardımcı olacağım. Bu bilgilere şu anda çok ihtiyacın var. Sekizinci Melek. Mavi gökyüzünde bembeyaz bulutlarla çevrelenmiş bu meleği seçmen, senin özgür ve yeniliklere açık kişiliğinin bir göstergesi. Olayları hemen kavrayan ve çabuk öğrenen bir kişisin ve bu sana çoğu durumda avantaj sağlıyor. Tek olumsuz yanı hemen sıkılıyor olman ve senin hızına yetişemeyen insanlardan yorulman. Aşırı düşünen ve hiperaktif bir zihin yapısına sahipsin. Bu sebeple bazen gergin hissediyor olabilirsin. Bunu aşmanın en etkili yolu düzenli meditasyon yapmaktır. Aşırı aktif zihninin sakinleşmeye çok ihtiyacı var. Kendine dinlenmek için zaman ayırmadan durumdan duruma hızlı geçişler yapman bedenini zorluyor olabilir. Bedenine gereken dinlenme zamanlarını ayırmalı ve iyi uyumaya dikkat etmelisin. Yoksa bu durum bağışıklık sisteminin zarar görmesine neden olabilir. Hep yapmak istediğin ama bir türlü zaman bulamadığın bir hayalini hayata geçireceksin.
Doğru yerde, doğru zamanda bulunman için meleklerden yardım iste. Attığın adımlarda hafiflik ve şans senden yana olacaktır. Her türlü kısıtlama seni rahatsız ediyor ve kendini kapana kısılmış gibi hissettiriyor. Emir almaktan ise hiç hoşlanmıyorsun. Bu yüzden kendi kendinin patronu olabileceğin bir iş ve yaşam tarzı seni mutlu edecektir. İlişkilerinde ortak zevkler ve paylaşılan zihinsel aktiviteler olmadan mutlu olman mümkün değil. Bu yüzden seninle aynı vizyona sahip kişilerle ilişki kurman en doğrusu olur. Sekizinci meleğin sana özel mesajı ise şu. Zihnini sakinleştirdiğinde ve huzurla derin nefesler aldığında o güzel enerjini etrafına güçlü bir şekilde yayıyorsun. Bu yüzden ben de senin daha dingin bir hayat sürmen için gerekli düzenlemeleri yapmana yardımcı olacağım. Kendini daha rahat, sakin ve huzurlu hissetmen için gerekli tüm karşılaşmalarda yanında olacağım. Yeni bir mekana taşınma veya iş değiştirme gibi niyetlerinin gerçekleşeceği bir döneme girdiğini bilmeni istiyorum. Sadece her şeyi akışına bırak ve gidişatın senin için hayırlı olacağına güven. Bazen hiçbir şey yapmadan ayaklarını uzatman ve rüzgarın sesini dinlemen gerekiyor. Kendini böyle rahatlatman, güzelliklerin hayatına daha hızlı akmasına yardımcı olacaktır. Meleklerden gelen mesajları dinledin. Bu mesajlarda kendine ait bir şeyler bulabildin mi? Yorumlar kısmında düşüncelerini bizimle paylaşmayı unutma. Sevgi ve ışıkla kal.